Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma yapacağız. Gerekli olan malzemeler: süt, şeker, krema, vanilya şekeri ve salep. Miktarlarını aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dondurmamız için bir litre sütü tenceremize boşalttık. Aynı zamanda bir bardak miktarınca şeker ihtiyacımız var. Onu da sütümüzün üzerine boşaltabiliriz. Siz istiyorsanız süt ve şeker oranını değiştirebilirsiniz. Daha şekerli olmasını istiyorsanız biraz daha şeker atabilirsiniz. Fakat bence beş su bardağı süt, bir su bardağı şeker kıvam olarak yeterli. Aynı zamanda üzerine bir tane vanilya şekeri de boşaltacağız. Biraz vanilyalı dondurma tadı olacak. Bununla beraber sütümüzün yoğunluğunu arttırabilmek için bir tane krema kullanıyorum. Yaklaşık olarak iki yüz mililitrelik krema. Kremayı dondurmamızın yoğunluğunu arttırmak için kullanıyoruz. Yağ oranını arttırmak için. Sizin sütünüz çok yağlı ise krema kullanmanıza gerek yok. Fakat daha lezzetli bir dondurma yapabilmek için krema kullanmanızı tavsiye ediyorum. En azından kremanın yarısını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda sonuncu malzeme olarak salep ekleyeceğiz. Burada bir çorba kaşığından biraz daha az salep var. İstiyorsanız şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz üzere bir çorba kaşığı civarında yaklaşık olarak yedi grama denk geliyor. Bu arada ocağımızın altını açabiliriz.
Malzemelerimizin topaklanmaması için sütümüz kaynayana kadar iyice karıştırmamız gerek. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadır karıştırıyorum. Çok güzel bir kıvama geldi. Karışımım hiç topaklanmadı. Kaynayana kadar karıştırmaya devam edeceğim.
Evet, şu an sütümüz kaynadı. Ben ocağın altını kapatıyorum. Sütüm soğuyunca, oda sıcaklığına gelince buzluğa alabiliriz. Soğumaya bırakmış olduğumuz sütümüzün üzerinde kaymak oluşabilir. Bu oluşan kaymağı karıştırıp süt içerisinde yok edelim. Evet arkadaşlar, sütümüz şu anda oda sıcaklığına geldi, soğudu. Son bir kez karıştırıp sütümüzü buzluğa alabiliriz. Tenceremizin kapağını kapatıp sütümüzü şu anda buzluğa alabiliriz. iki saattir buzlukta olan dondurmamızı çıkardık. Kenarlarda oluşmuş olan buzlanmaları yok etmeye çalışacağız. Şu andan itibaren her saatte dondurmamızı çıkarıp bir karıştıralım. Oluşan buzlanmaları yok etmeye çalışalım. Kaşıkla karıştırarak bütün buzlanmaları yok edeceğiz. Tekrar buzluğa koyacağım. Bir saat sonra tekrar kontrol edeceğim. Bir saat daha geçti. Şu anda tekrar Dondurmamızı karıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere kenarlar yine buzlanmış. Bu buzlanmaları yok etmek zorundayız. Eğer buzlanmaları yok etmezsek dondurmamız buzlu buzlu olur. Biz de onu istemiyoruz. Tam bir dondurma kıvamı için kesinlikle bütün kenardaki buzların eritilmesi lazım. Kaşık yardımıyla bunu yapabiliriz. Böyle karıştıra karıştıra bu buzları yok edeceğiz. Gördüğünüz üzere dondurmamız yavaş yavaş kıvam alıyor. Buzları da bu şekilde eritmiş oluyorum. Eğer yukarıda böyle kalan buzlar varsa onları da böyle tenceremizin kenarında ezelim, eritelim, hiç buz kalmasın. Evet, gördüğünüz üzere şu anda buzlar eridi. Tekrar buzluğa bırakacağım. Buzlukta tekrar en geç bir saate kadar tekrar çıkarıp bu işlemin aynısını yapmamız gerekir. Bir saat daha geçti. Dondurmamızı buzluktan çıkardık. Tam kıvamına geliyor ama kenarlar tabii her zamanki gibi buzlanacak. Şu anda da görüyorsunuz buzlanmış. Ben bu buzları tekrar eritmeye çalışacağım. Bu aşamada mikserden de faydalanabilirsiniz. Dondurmamız da tam Maraş dondurması kıvamına geliyor. Tabii biraz daha var. Bu yapmış olduğumuz dondurma sade Maraş dondurması. Eğer biz meyveli dondurma yapmak istiyorsak bu andan itibaren dondurmamıza istediğimiz meyveleri de doğrayıp ekleyebiliriz. Ben bu meyveli dondurma için bir video daha yapacağım. Evet, şu anda dondurmamızı karıştırdık. Buzlarını erittik. Tekrar buzluğa koyacağım. Bir, bir saat daha duracak. Bu aşamayı her, her saatte yapmamız lazım. Yoksa bizim dondurmamız çok katı bir hal alır ve hepsi buzlanır. Buzlanmayı önlememiz lazım. Tekrar buzluğa götürüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dondurmamız yine donmaya başlamış. Artık yarım saatte bir dondurmamızı buzluktan çıkarıp bu buzlarını eritmemiz gerekiyor. Evet, şu anda halloldu. Tekrar buzluğa bırakabiliriz. Ben dondurmamızı çıkardım. Küçük bir tencereye aldım dondurmamızı. Biraz daha ufak tencerede. Nasıl almanıza gerek yok. Şu anda buzlanmış olan sağ solunu tekrar karıştırıp buzunu eritiyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Çok güzel sünüyor. Tam tam Maraş dondurması havasında.
Evet, bütün buzlarını erittik. Çok az kaldı dondurmamızın hazır olmasına. Şu anda tekrar buzluğa götüreceğim. Evet arkadaşlar, şu anda dondurmamız kırk beş dakikadır buzluktaydı. Çok fazla buzlanma olmamış bu sefer. Fakat tam da kıvamına gelmiş. Açıkçası şu anda servis yapabiliriz. Dondurmamızı tabağımıza alabiliriz. Gördüğünüz üzere çok da güzel Maraş dondurması gibi sünüyor. Evet, şu anda dondurmamız çok güzel kıvam aldı. Dondurmayı külaha koyabiliriz. Eğer dondurmayı çıkardığınızda sert ise eğer, uzun süre karıştırmamışsanız ve sertleşmişse bir beş dakika kadar oda sıcaklığında bırakın. Kendi yumuşar zaten. Sonra böyle külahta veya tabakta ikram edersiniz. Gerçekten çok güzel, çok güzel oldu. Hepinize afiyet olsun.